Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar, Gelişine Futbol kanalına hoş geldiniz. Galatasaray'ın yeni Şampiyonlar Ligi formatındaki ilk heyecan dolu yolculuğu iki hafta sonra başlıyor. Bu sezon sekiz farklı takımla dördü içeride dördü deplasmanda olmak üzere toplamda sekiz maç yapacak olan temsilcimiz oldukça zorlu rakiplerle karşı karşıya gelecek. Bu zorlu fikstürde mutlaka kazanmamız gereken maçlar olduğu kadar puan çıkarmamızın bile başarı sayılacağı mücadelelerde bulunuyor. Bu videoda ise gelin Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerine yakından tanıyalım. Bu takımların güncel durumlarını ve bize karşı nasıl oynayabileceklerini analiz edelim. Ayrıca Galatasaray'ın da rakiplerine nasıl geçebileceğini detaylı bir şekilde videoda konuşalım. Ancak video geçmeden önce emeklerimizin karşılığı olarak videomuza beğeni atmayı ve kanalımıza abone değilseniz de abone olarak ve hype tuşuna basarak da bizlere desteğinizi göstermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederiz. O zaman hazırsanız Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi lig aşamasındaki sekiz rakibine yakından bakalım. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk rakibi Almanya'nın enerjik ekibi Frankfurt olacak. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonuna göreve gelen teknik direktör Dino Toppmöller yönetimindeki Frankfurt, oyuncu geliştirip satma stratejiyle dikkat çekiyor. Geçtiğimiz sezon Bundesliga'yı altmış puanla üçüncü sırada tamamlayarak Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılma hakkını kazandılar. Almanya Kupası'nda Leipzig'e elenseler de UEFA Avrupa Ligi lig aşamasında başarılı bir performans sergileyerek doğrudan son on altı turuna yükselmeyi başardılar. Son on altıda ise Ajax'ı elemelerine rağmen çeyrek finalde Tottenham'a elenerek Avrupa'ya veda ettiler. Frankfurt'un başarısının arkasında yatan strateji genç yetenekleri keşfedip vitrine çıkarmak. Bu yaz transfer döneminde ise Frankfurt, Ekitike'yi doksan beş milyon euroya Liverpool'a göndermelerin ardından Tuta, Arenso, Matanovic, Ferri ve Trapp gibi oyuncu satışlarından toplamda yüz yirmi yedi milyon euro gelir elde ettiler. Bu gelirin önemli bir kısmını yeniden yapılanmaya harcayan Frankfurt en dikkat çekici transferlerini genç yeteneklere yaptı. Ekitike'nin yerine doldurması beklenen Burkardt, sağ kanat için transfer edilen Doğan, sağ beke Christensen ve kaleye de Zetterer gibi isimler dikkatle takip edilmesi gereken oyuncular arasında bulunuyor. Frankfurt'un oyun anlayışı ise dar alanda agresif pres, ikinci top takibi ve kanat hızlarıyla temponun yükseldiği anlarda tehlike üretmeye çalışan bir takım. Öne geçtiklerinde ise orta blokta kompakt kalıp geçiş kovalayarak maçı olgunlaştıran bir takım. Kenar ortaları ve geriye çıkarılan paslarla ceza yayı çevresinde şut tehdidi yaratabilir Frankfurt. O yüzden Galatasaray'ın bu deplasmanda ilk baskıyı tek dokunuşla kırıp oyunu sık sık yön değiştirerek Genişliğe taşıması ve bek kanat üçgenleriyle çizgi inmesi, ikinci topları süpürmesi ve duran toplarda perdeleme, arka direk koşularını işleterek geri koşu zafiyetini cezalandırması gerek Galatasaray'ın. Galatasaray'ın ikinci rakibi ise Şampiyonlar Ligi'nin son şampiyonlarından Liverpool olacak. Jürgen Klopp'un ayrılığının ardından göreve gelen Arne Slot yönetimindeki Liverpool ilk sezonlarında muazzam bir başarı yakaladı. Ligin bitimine dört hafta kala şampiyonluklarını ilan eden Liverpool en yakın rakibinin on puan önünde ligi tamamladı ve doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkını kazandılar. F A Cup'ta Plymouth'a elenseler de Lig Kupası'nda finale kadar yükselmeyi başaran Liverpool, Lig Kupası'nda finalde Newcastle United'a kaybetti. Şampiyonlar Ligi'nde ise lig aşamasında sadece bir maçta rotasyonla çıktıkları P S V deplasmanında mağlup oldular. Diğer tüm maçlarını kazanarak lider tamamlayan Liverpool, Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turunda Paris Saint-Germain'e elenerek Avrupa'ya veda eden Liverpool, yaz transfer döneminde de iddialı bir kadro kurmayı başardı. Luis Diaz'ı Bayern Münih'e, Darwin Núñez'i Al Ahly'ye gönderen Liverpool, Trent Alexander-Arnold'u da on milyon euroya Real Madrid'e satmayı başardı ve Quansah, Doak, Kelleher, Morton, Phillips gibi isimleri de göndermesiyle toplamda iki yüz on dokuz buçuk milyon euro gelir elde etmeyi başardılar. Bu gelire karşılık kulüp tarihinin en yüksek bedeliyle Alexander Isak'ı yüz kırk beş milyon euroya Newcastle'dan, ayrıca Leverkusen'den ise yüz yirmi beş milyon euroluk Florian Wirtz'i, Frankfurt'tan Ekitike'yi, Bournemouth'tan Kerkez'i, yine Leverkusen'den Frimpong'u ve on sekiz yaşındaki Leoni'yi alarak toplamda dört yüz seksen iki milyon euroyu aşan bir harcama yapmayı başardı Liverpool. Arne Slot'un yönetimindeki Liverpool'un oyun anlayışı ise yüksek tempo ve agresif karşıt presle topu ilk beş saniyede geri kazanıp yarı uzay koşuları ve arka direk saldırılarıyla ceza sahasına kalabalık girmeye çalışır. Galatasaray'ın ise Liverpool'a karşı bloklar arası mesafeyi kısa tutup merkezde pres tuzakları kurması, topu kazanır kazanmaz iki pasla savunma arkasına koşu tehdidi göstermesi, kenar duran toplarda perdeleme, arka direk varyasyonları kullanması ve topu kaybettikten sonra karşı presle ikinci dalgayı kırması şart. Galatasaray'ın üçüncü rakibi ise daha önce Beşiktaş ile de karşılaşmış olan Norveç ekibi Bodo Glimt oldu. Her yıl Mart'ta başlayıp Aralık'ta biten Norveç Ligi sisteminde mücadele eden ekip Knutsen yönetiminde büyük bir gelişim gösterdi. iki bin on altıda ikinci lige düşmelerin ardından bir sonraki sezon şampiyon olarak tekrar birinci lige döndüler ve ardından dört şampiyonluk ve iki ikincilikle Avrupa'da adlarından söz ettirdiler. Geçtiğimiz sezon ise Şampiyonlar Ligi ön eleme turlarından başlayıp UEFA Avrupa Ligi'ne katıldılar. Lig aşamasında dokuzuncu sırada yer almalarına rağmen Playoff'ta Twente'yi eleyerek son on altı turuna yükselmeyi başardılar. Son on altıda ise Olympiakos'u geçerek çeyrek finale yükseldiler. Çeyrek finalde ise Lazio'yu penaltılarda geçerek yarı finale yükselmeyi başardılar. Yarı finalde ise Tottenham'ı elenerek Avrupa'ya veda etmiş oldular geçen sezon. Bodo Glimt'in kendi iç sahalarında yenilmezlikleriyle bilinen bir ekip oldukları için Galatasaray'ın bu sezon evinde oynayacak olması büyük bir avantaj. iki bin yirmi dörtte Norveç Ligi'ni şampiyon olarak tamamlayan Bodo Glimt ve tarihlerinde ilk kez Şampiyonlar Ligi lig aşamasına katılmış olmaları yaz transfer döneminde de sınırlı bir bonservis geliri elde edip büyük kısmını da hedefe yönelik yeni transferlere ayırmaları büyük bir önem taşıyor. Bodo Glimt'in oyun anlayışı ise net olarak dört üç üç formasyonunda otomatik pas açıları ve topu kaybedince anında kontra pres ile tempo yükseltip kenar ortaları ve geriye çıkarılan paslarla bitiren bir oyuna sahipler. O yüzden Galatasaray'ın tempoyu kontrolünde tutup geçişlerini taktik faullerle kesmesi, merkezde çizgi kıran paslarla izin vermemesi, kenarda birebirleri zorlayıp ceza yayı çevresinde şut tehdidi yaratması ve erken skorla oyunu soğutması Galatasaray için en ideal plan gibi gözüküyor. Dördüncü rakibimiz ise Hollanda devi Ajax olacak. Geçtiğimiz sezonun sonunda göreve gelen teknik direktör John Heitinga yönetimindeki ekip Avrupa Ligi'nde başarılı bir performans sergileyerek son on altı turunda Frankfurt'u elenerek Avrupa'ya veda etmişlerdi geçen sezon. Sonrasında ise ligde yaşadıkları düşüşle birlikte lig şampiyonluğunu son haftalarda kaybettiler ve K N V B Kupası'nda son on altı turunda elendiler. Ajax yaz transfer döneminde ise önemli oyuncu satışları gerçekleştirdi. Jorrel Hato'yu Chelsea'ye, Brobbey'i Sunderland'a ve diğer satışlarla birlikte de seksen milyon euro gibi bir gelir elde ettiler. Bu gelirle ise Salzburg'dan Oscar Gloukh, Real Valladolid'den Raul Moro, Mönchengladbach'tan Itakura, Anderlecht'ten Dolberg'i ve diğer transfer ettikleriyle toplamda elli milyon euro kadar bir harcama yaptı Ajax. Ajax'ın oyun anlayışı ise topa sahip olma kültürü, önde agresif pres ve yüksek savunma çizgisiyle rakibi yarı sahasında hapseden bir oyun anlayışına sahip. Bek bindirmeleri ve iç koridor koşularıyla ceza sahasına giriş ararken de arkalarında geniş boşluk bırakan bir oyun anlayışına sahip Ajax. O yüzden Galatasaray'ın bağlantı santraforu üzerinden üçüncü adam koşularını çoğaltıp zamanlamalı diagonallerle savunma arkasına sarkması ve duran toplarda penaltı noktası, arka direk koridoruna kesmelerle savunma dengesini bozarak rakibini alt üst edebilir. Şampiyonlar Ligi'nde beşinci rakibimiz Belçika ekibi Union Saint-Gilloise oldu. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda göreve gelen otuz sekiz yaşındaki teknik direktör Sebastian Pocognoli yönetimindeki ekip geçtiğimiz sezon Belçika Pro Ligi'ni üçüncü sırada tamamladı Ve ardından puanların ikiye bölündüğü şampiyonluk playofflarında Kulüp Brugge'ün önünde şampiyon olarak tarihlerinde ilk kez Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkını kazandılar. Belçika Kupası'nda çeyrek finalde elendiler ve Şampiyonlar Ligi'nde ise Slavia Prag'a elenerek Avrupa Ligi lig aşamasına kaldılar. Ancak son on altı turu playoff'unda Ajax'a yenilerek Avrupa'ya veda ettiler. Bu yaz transfer döneminde ise Franjo Ivanovic'i Benfica'ya, Sadiki'yi Sunderland'e, Amura'yı ise Wolfsburg'a gönderdiler ve diğer oyuncuları da elden çıkararak toplamda altmış dokuz milyon euroluk bir gelir elde ettiler. Bu gelirin yanı sıra genç oyuncular transfer eden Union Saint-Gilloise bu sezon toplamda on yedi milyon euro harcama yaptı. Union Saint-Gilloise'un oyun anlayışı ise geride kapanıp duran toplar veya hızlı hücumlarla gol arayan, üçlü savunma temelli kompakt orta blok ve dikine çıkışlara dayalı bir oyun anlayışına sahip bir takım. Galatasaray'ın ise sabırla taraf değiştirip kanat bek arasını zorlaması, yerden kesilen paslarla ceza sahasında ikinci koşu buluşturması, gereksiz faullerden kaçınması ve duran top savunmasında konsantrasyonu yüksek tutması gerekecektir bu maçta. O yüzden temsilcimiz Galatasaray'ın bu maça özenle dikkat etmesi gerekiyor. Evet, altıncı rakibimize geldik. Şampiyonlar Ligi'nde altıncı rakibimiz Fransa'dan Monaco oldu. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun Ocak ayından beri teknik direktör Adi Hütter yönetiminde olan ekip ligi sırasıyla ikinci ve üçüncü sırada tamamlayarak Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılma hakkı kazandı Monaco. Şampiyonlar Ligi lig aşamasında ise geçen sezon on yedinci sırada bitiren Monaco son on altı turu playoff turunda Benfica ile oynadılar ve ilk maçı evlerinde kaybetmelerine rağmen deplasmanda beraber kalmak yeterli olmadı ve Avrupa'ya veda ettiler. Ayrıca Monaco Fransa Kupası'ndan da erken elendi. Bu yaz transfer döneminde ise Monaco Ben Seghir'i Leverkusen'e, Wilfried Singo'yu temsilcimiz Galatasaray'a, Magassa'yı West Ham'a, Embolo'yu Rennes'e ve diğer önemli oyuncuları da satan Monaco bu sezon yüz on altı buçuk milyon kadar bir gelir elde ettiler. Bu gelirle ise Idumbo, Rodrigue, Eric Dier, Ansu Fati ve Pogba gibi oyuncuları kadrolarına katmayı başardılar. Monaco'nun oyun anlayışı ise hem önde pres hem dikey pas yapmak hem de ceza sahasına ikinci dalga koşularıyla hızlı bitirmeye dayanan bir oyun anlayışı var. Galatasaray'ın ise geriden üçlüleşerek kaleciye pas istasyonu yapması, ilk pres hattını bir duvar pasıyla kırınca bek arkalarına zamanlamalı toplar atması, orta blokta top kaybını minimize edip kayıptan hemen sonra karşı presle Monaco'nun hızını kesmesi büyük bir önem taşıyor Monaco karşısında ve deplasmandan da bir üç puan çıkarmak bizim için oldukça kıymetli olacak. Şampiyonlar Ligi'ndeki yedinci rakibimiz ise İspanya'dan Atletico Madrid oldu. on beş yıldır Diego Simeone yönetiminde olan ekip birçok lig şampiyonluğu, Kral Kupası ve Avrupa Ligi zaferleri yaşamış bir takım. Geçtiğimiz sezon La Liga'yı üçüncü sırada tamamlayarak Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılmayı başarmışlardı. Kral Kupası'nda ise yarı finalde Barcelona'ya elendiler ve Şampiyonlar Ligi'nde ise lig aşamasını beşinci Sırada tamamladılar ve son on altı turunda Real Madrid'e uzatmalarda, penaltılarda elenerek Avrupa'ya veda ettiler. Atletico Madrid bu yaz transfer döneminde ise Samuel Lino, Vermeeren, Mourinho, Riquelme gibi oyuncuları satarak altmış sekiz milyon kadar bir gelir elde ettiler. Bu gelirle ise Alex Baena, David Hancko, Cardoso, Raspadori, Thiago Almada, Ruggeri gibi isimlere toplamda yüz yetmiş altı milyon euro harcayarak omurgayı güçlendirdiler. Atletico'nun oyun anlayışı ise kompakt bir dört dört iki, beş üç iki, düşük risk, temaslı savunma ve verimli geçişle az pozisyon verme, skoru bulduğunda oyunun temposunu kontrol edip rakibi sabır testine sokan bir oyun anlayışı mevcut. Galatasaray'ın ise Atletico'ya karşı bloku enine oynatacak sabırlı pas sirkülasyonu kurup yarım alan koridorlarına koşularla çizgi arkası boşluk yaratması, uzaktan şutta seken topları kovalamayı ve duran toplarda perdeleme, arka direğe denemeyi ihmal etmemesi gerekiyor bu maçta temsilcimizin. Geldik bu zorlu fikstürün son durağına. Kupanın en büyük favorilerinden olan Manchester City ile Şampiyonlar Ligi lig aşamasındaki son maçımızda deplasmanda karşılaşacağız. Daha önce iki takımın resmi maçlarda birbirine rakip olmadığını belirtelim. dokuz sezondur Pep Guardiola'nın yönetimindeki City, Premier Lig'de kurduğu dominasyonla biliniyor. Geçtiğimiz sezon ligde zaman zaman zorlansa da son haftalardaki performansıyla liderin on üç puan arkasında üçüncü sırayı alarak Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılma hakkını kazandılar. City F A Cup finalinde ise Crystal Palace'a, Lig Kupası'nda ise Tottenham'a elendiler. Şampiyonlar Ligi lig aşamasında ise geçen sezon topladıkları on bir puanla ligde yirmi ikinci olarak Şampiyonlar Ligi son on altı turu playoff'una kaldılar. Ancak Real Madrid'e elenerek Avrupa'ya veda ettiler. Kulüpler Dünya Kupası'nda ise son on altıda El Hilal'e beklenmedik bir şekilde elenerek kupaya veda ettiler. Yaz transfer döneminde ise City takımı büyük ölçüde koruyarak satışlardan yetmiş milyon euro kadar bir gelir elde ettiler. Bu gelirle kadroyu gençleştirme yoluna giden City, Milan'dan Reijnders, Wolves'tan Nuri, Lyon'dan Ryan Cherki, kaleye Donnarumma gibi önemli ve genç isimleri kadrolarına katarak toplamda bu sezon iki yüz yedi milyon euro kadar bir harcama yaptılar. City'nin oyun anlayışı ise genellikle topa sahip olma, merkezde kalabalık durarak üstünlük kurma ve kanatları etkili kullanma üzerine bir oyun anlayışı bulunuyor. Ayrıca Haaland gibi bireysel yeteneklerle de oyun açma anlamında Galatasaray'ın bu konuya çok dikkat etmesi gerekiyor. O yüzden Galatasaray'ın bu deplasmanda puan için savunmada disiplinli kalıp top kayıplarını minimuma indirmesi ve hızlı hücumlarda pozisyon araması, dikkatli bir şekilde baskı yapması en iyi senaryo olacaktır temsilcimiz için. Evet, Galatasaray'ın rakipleri bu şekildeydi. Galatasaray'ın fikstürü aslında kağıt üzerinde oldukça zorlu görünüyor. Ancak Galatasaray'ın yaptığı yatırımlar ve kadrosundaki o potansiyel ilk yirmi dört içine girme hedefi için oldukça umut veriyor. Rakiplerin kendi oyunlarını sahaya yansıtmaları ve Galatasaray'ın da bu Fikstürle galibiyetler almasıyla birlikte grubun nasıl şekilleneceğini hep birlikte göreceğiz. Sizce takımımız Galatasaray bu maçlardan toplam ne kadar puan toplar ve takım takım yorumlara yazarsanız seviniriz. Evet, videomuzun sonuna gelmiş olduk. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.